Cumhur İttifakı adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleme kararı aldık.
Bu bir cinayettir ve gaflettir.
Erdoğan seçim startını verdi. Koltuk tehlikeye girince saflar sıklaştı. Dünün namerdi, bugünün müttefiki oluverdi.
AK Parti'yi Hizbullah'la, herhangi bir terör örgütüyle ilişkilendirme gayreti içerisine girmek bir densizliktir. Namertliktir.
Erdoğan kazanırsa domuz bağının mucidi Hizbullah'ın artçısı HÜDA-PAR da mecliste. Hizbullah-Hüdapar eşleştirmesi bir çarpıtma değil. Bilakis Genel Başkan Zekai Yapıcıoğlu Hüdapar-Hizbullah bağını şu cümleyle açık ediyor.
Hizbullah size göre bir terör örgütü.
Hizbullah bana göre bir terör örgütü değildir. Terörün tanımı nedir? Terörün tanımı bir tedhiş oluşturmak suretiyle, insanları dehşete düşürmek suretiyle kendi propagandasını o şekilde yapmak ve hakimiyet alanını oluşturmak. Bir saldırı olduğunda savunmaya geçmiş, saldırı bittiğinde durmuş.
Zaten Hüdapar'ın adı bile Hizbullah'la eş anlama getirilecek şekilde seçilmiş. Biri Arapça, biri Türkçe. İkisinin de anlamı aynı. Allah'ın partisi. Allah'ın partisinin, burada parantez içinde ünlem işareti var, icraatlarını kırk yaşın üzerindekiler ürpererek hatırlıyor.
Tarih on yedi Ocak iki bin. İstanbul Kavacık'ta bir ev Türkiye'nin gündemine oturuyor. Çıkan çatışmada yasa dışı İslami terör elebaşısı Hüseyin Velioğlu öldürülüyor, iki terörist yakalanıyor.
Beykoz operasyonuyla ayyuka çıkan dehşetengiz tablo, Hizbullah gerçeğini tüm çıplaklığıyla gözler önüne sermişti.
Terörist Mehmet Emin Ekici'nin yer göstermesiyle çarşamba günü ölüm evi ortaya çıkıyor. Üsküdar'daki bir gecekonduda toprağa gömülü on ceset bulunuyor.
Ardı ardına işlenen takaroflu, satırlı suikastlar, domuzbağı, mezar evler, işkence hücreleri. İşte tüm bunlar bir dönemin haber bültenlerinin korkunç unsurlarıydı.
Gördüğünüz küçük odacık, küçük kömürlük. Burada ince bir beton var. Çok ince ve bu beton kırılıyor. İçine cesetler gömülüyor. Kayıp iş adamlarının cesetleri buraya gömülüyor.
Dehşet öyle gerçekti ki İslami jargonun en büyük satıcısı Erdoğan bile o dönem Hizbullah'ı düşman ilan etmişti.
AK Parti'yi Hizbullah'la, herhangi bir terör örgütüyle ilişkilendirme gayreti içerisine girmek bir densizliktir. Namertliktir.
Neden şimdi dünün namerdi, bugünün müttefiki oluverdi?
Pardon, bu tarafa döner misiniz?
Aslında bu sorunun yanıtı gayet açık. Tek siyasi prensibi kazanmak olan Erdoğan, koltuğu kaybetmemek adına gerekirse doksanların eli kanlı terör örgütüyle bile ittifaka hazır.
Tamam mıyız arkadaşlar? Tamam. Teşekkür ederim.
Erdoğan cephesinden bakıldığında ise bu politika gayet tutarlı. Asıl tutarsızlık her fırsatta H D P'ye aslan kesilen ancak söz konusu HÜDA-PAR olunca domuz bağını, mezar evleri bir anda unutan Erdoğan taraftarlarının tepkisi. Erdoğan'ın eski yakın çalışma arkadaşı ve sözcüsü yazar Akif Beki bu ikiyüzlülüğü şöyle özetliyor. HÜDA-PAR devlet öyle istiyor diye P K K'yı da terör örgütü olarak tanımlamıyor. H D P ile P K K için söylenen her şey Hüdapar'la Hizbullah için de geçerli yani. Üstelik HÜDA-PAR özerk bir Kürdistan yönetimi için eyalet ve federasyonu savunuyor. B B P'li Destici bu fikirlere karşı ama Hüdapar'ı bölücülükle dahi suçlamıyor. Katılıyorum, katılmaz mıyım? H D P gibi Hüdapar'ın da varlığını önemsiyor, siyasete katılım kanallarının açık tutulmasını doğru buluyorum. Fakat böyle düşünüyorsanız Hüdapar'a gösterdiğiniz terörle arasına mesafe koyma esnekliğini H D P'ye de göstermek zorundasınız.
Buna heves etmiş kim varsa şerefsiz kere şerefsizdir.
İkiyüzlülük demişken her konuşmasında H D P'ye çemkiren Devlet Bahçeli mevzu HÜDA-PAR olunca henüz ortalıkta yok.
Erdoğan'ı anladık. Peki Bahçeli'ye ne demeli? Bahçeli bu saatten sonra Şehit Ali Gaffar Okan'ın adını ağzına nasıl alabilecek? Sinan Ateş'in katillerine tek kelime edemediği gibi Ali Gaffar Okan'ın katillerine de mi sessiz kalacak? Şehit polis memurumuz Atilla Durmuş'un aziz hatırasından hiç utanmayacak. Polis memuru Atilla Durmuş, rahmetli Sağlık Bakanı Milliyetçi Hareket Partili Osman Durmuş'un yeğeniydi. Emniyet Müdürü Gaffar Okan'ın da koruma memuruydu. O gün Atilla Durmuş beş arkadaşıyla beraber şehit edildi. Şimdi Bahçeli bunu nasıl içine sindirecek? Allah aşkına bu nasıl bir savrulmadır?
Neyse ki Devlet Bahçeli'den beklenen salvo düşük yoğunluklu da olsa Perinçek'ten geldi, ülkücülerin yüreğine su serpildi.
Bu bir cinayettir ve gaflettir.
Ne efendim?
Cinayet ve gaflettir. Aynı e, H D P ile işbirliği gibi, o da bir cinayet ve gaflettir. H D P ile işbirliği gibi HÜDA-PAR ile de seçim ittifakı veya seçim işbirliği bir cinayettir.
Şeyi gördünüz mü Doğu Perinçek'in açıklamalarını?
Buyurun. Ee, hayır. Arkadaşlarım bahsettiler ama ben kendi bizzat dinlemedim.
Var mı ona bir yanıtınız?
Bir yanıt verme gereği duymuyorum.
Ciddiye de almıyorum.
Erdoğan'ın HÜDA-PAR ısrarının nedeni öyle boşuna değil. Çünkü HÜDA-PAR kemikleşmiş oy tabanı itibarıyla bir sıfır virgül partisi olmaktan çok uzakta. Bakınız şu rakamlar iki bin on dört yerel seçimlerinden. Batman yüzde yedi virgül sekiz, Bingöl yüzde üç virgül altı, Bitlis yüzde beş virgül elli sekiz, Diyarbakır yüzde dört virgül yetmiş yedi, Mardin yüzde iki, Şırnak yüzde iki virgül otuz iki. İşte bu tablo on dört Mayıs'a sayılı günler kala bir sarraf titizliğiyle hesap yapan Erdoğan'ın iştahını kabartmaya yetiyor.
Cumhur İttifakı adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleme kararı aldık. Bu kararın milletimize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum. Parlamento seçimleriyle ilgili de görüşmelerimiz devam ediyor.
Ve sorular sorular. Zaten şimdiye kadar Erdoğan'ı el altından destekleyen HÜDA-PAR neden şimdi cafcaflı bir ittifak ortağı seremonisiyle sahne aldı? Acaba Erdoğan'ın eli pazarlıkta eskisi kadar güçlü değil mi? Yoksa Hizbullah seçimlerde sandık başında A K P rejiminin jandarmalığını yapsın, Kürt şehirlerinde sokakları karıştırsın diye mi ittifaka alındı? Parlak oy potansiyeli tabii ki madalyonun görünen yüzü. Madalyonun diğer yüzü, sandık yolunda Hizbullah'ın bir tehdit unsuru olmayacağını kim garanti ediyor? Süleyman Soylu mu?
Ee, birkaç başlığımız vardı. Evet, konuştuk. Seçimler de bu başlıklardan bir tanesiydi.
Ve bir soru daha. Kapalı kapılar ardında Allah'ın partisine acaba hangi sözler verildi?
Hizbullah size göre bir terör örgütü.
Hizbullah bana göre bir terör örgütü değildir. Bizim bir tane şartımız vardı. Biz dedik ki biz herhangi bir ittifak içerisinde yer aldığımızda biz başkalaşmayacağız. Biz kendi duruşumuzdan, kendi kimliğimizden, kendi programımızdan sapmayacağız.
Bu satırların meali, eğer on dört Mayıs'ta ipi göğüsleyen Erdoğan olursa meclisin kapısına asılacak yazı şimdiden belli. Aramıza hoş geldin Hizbullah.